Değilim.
Bu gelecek kişi kendi topluluğunda bacılar, motorlar, cariyeler diye bir ayrım yapıyor mu?
Efendim?
Siz hiç böyle bir ayrım yaptınız mı? Sizin camianızda hayır, hayır ben bir şey demedim.
Saygısızlık yapma. Saygısızlık yapma. Ağzını topla, terbiyeli konuş.
Ben bir şey demedim.
Terbiyeni takın.
Ben sizin böyle bir şey yaptığınızı söylemedim.
Sen o işleri sen en iyisini sen bilirsin.
Hayır, ben böyle bir şey söylemedim. Ben bir şey böyle söylemedim.
Sen kendin bilirsin. Sen kendine sor onu.
Bunların, hayır, bunların
Bırak bana böyle münasebetsiz sorular sorma. Kendini de kurnaz zannetme.
bunlar daha evvel soruldu. Bunlar ha, yalan mı bunlar?
Saygısızlığı bırak.
Bunları söyleyin. Bir şey söylemedim ben. Yalan mı bunlar?
Bırak saygısızlığı.
Onu söyleyin.
Ben Müslümanlarla muhatap oluyorum. Nur gibi Müslümanlarla. Motorlarla muhatap olanın resimlerini gördük biz <laughs> gazetelerde. <laughs> Her yerde yayınlandı.
Yalan. O zaman şu mudur?
Herkes gördü.
O zaman Adnan Bey.
Motorlarla muhatap olanın kim olduğunu biz biliyoruz.
Adnan Bey bakın ben herhangi bir şekilde size herhangi bir şey söylemiyorum.
Evet.
Herhangi bir şeyde bulunmuyorum. Ben sadece soruyorum.
Ya kurnazlık yapma şimdi mübarek, ben seni bilirim.
Burada bir size demin bakın.
Şimdi uyanıklık yapma.
Uyanıklık falan yapmıyorum.
Ben o ayakları yemem. Bunları bana bırak.
28 Şubat darbesinde size yapılanları da söyledik ama başka bir şey varsa bunları da söyleriz.
Sen dürüst ol benden, çok samimi ol.
Siz orada fazla şey oldunuz galiba. Ben ne varsa söylerim. Sizle ilgili bir şey varsa siz söylersiniz, yok dersiniz.
Ya kardeşim o adamlar, onu bize onu söyleyen adamlar, o tip adamlar zaten kendince benim nur gibi Müslümanlara her türlü iftira hakaretler ederler ahir zamanda.
Benim bir şey dediğim yok.
Onlar önemli değil. Onu diyenler kendilerinde arasınlar onları. Yani onlar zaten o tip adamlar. Adama sorayım demiş. Adamda başka bir şey çıkmaz ki.
Peki bu Kızıl İmamlar Adnan Oktar
O tip dünyanın adamı onlar. Kimi mafya, kimi derin devlet, kimi bilmem ne. Nerenin imamı, nerenin hocası?
peki
Biz hepimiz kardeşiz. Bizde imam mimam öyle bir şey yok.
hayır, Kızıl İmamlar olayı nedir?
Öyle ne alakası var?
Bu 1990 yılında sizden ayrılan bir ekip vardı. Sonra hatta sizin bir arkadaşınız da öldürüldü. Çok acı şeyler yaşandı.
Ya boş ver öyle işleri Allah aşkına Rasim hocam. Sen hayati konulara girelim. Sen boş ver kızım.
Ama onları konuşmayacak mıyız ya?
Garibanın teki adam çekmiş gitmiş.
Öyle şey olur mu? O zaman siz bunu Kanal 9'da propaganda yapmaya devam edin.
Yani bizi ne ilgilenir?
Bakın Adnan Oktar, sizin 28 Şubat'ta gördüğünüz işkencelerin hesabında ben burada soruyorum. Siz o kanalda sabah akşam da konuşsanız işkencelerle ilgili bir şey olmaz.
Ya sormadın Rasim, hiç alaka ilgilenmedin bile.
Bakın arkadaşlarınız geldi, onlara yapılanı da söyledik.
Adam orada adam ölmüş şeyde, emniyette adam ölmüş.
Siz hiç iyi bir... Ya sizin Mehdi
Emniyette adam ölmüş, süper lakayt dinledin sen.
olduğunuza bu millet inanmaz.
Adam diyor ki ya mahkeme düştü diyor.
Sizin Mehdi olduğunuza bu millet inanmaz. Siz kendinizi inandırın.
Bak benim öyle bir iddiam yok babam ya, sen bırak, ben Allah'ın gariban kuluyum, sen demagojiyi bırak, o ayakları kimse yemez, bırak.
Siz adamlarınızı inandırın. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Alın arkadaşlar yayından. Alın. Alın, bu ne ya?
<laughs> Bırak sen onu.
Kendi propagandanı mı yapmaya geldin buraya?
Nerenin Mehdi'si, ben hoca bile değilim, Allah'ın gariban bir
Sen kendi propagandanı mı yapmaya
Siz niye
kuluyum.
geldin buraya? Her türlü soru sorulacak.
heyecanlanıyorsunuz ki zaten? Kimsenin böyle bir iddiası yok ki.
Çekin yayından ya.
Siz niye heyecanlandınız ki bu kadar?
Çekin yayından.
Sakin ol.
Çekin yayından. Nedir ya, kendini Mehdi zannediyor? Bakın.
Adnan Oktar hareketi kim olursa olsun. Zulüm nereden gelirse gelsin. Adnan Oktar işte demin yayını sabote etmeye kalkıp garip işler yaptı ama Adnan Oktar hareketine de bir işkence yapılıyorsa, bir şeyler yapılıyorsa biz onun karşısındayız. Yahut başkalarının. Fakat böyle sorular sorulmayacaksa, kendi dilediği gibi propagandasını yapacaksa bu böyle olmaz. O zaman kendi ayıramayacaksa bunları kendi bilir. Devam etsin. İnşallahlar, maşallahlar, oynamalar, zıplamalar devam etsin. Yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi bu bütün o yaşananları anlatmak istemiyor Adnan Oktar. Sormamızı istemiyor. Halbuki ben bu soruları da böyle olmuştu hesap sorar tarzda sormuyorum. Ama o bir paranoyaya kapılmış kendi herhalde anladığım kadarıyla. Biz bunları nedir ne değildir diye soruyoruz. Haksızlık varsa haksızlığı karşısındayız. Ama bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Söyleyecek bir şey yok. Söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Biz yine de yayını güzel bitirelim. Ve bu Best of Adnan Oktar'ı ve ardından da